Herkese merhaba Top Eleven'ın değerli menajerleri. Bir kadro inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Kadro inceleme videolarında onuncusunu çekiyoruz ve bir önceki videonun altına yorum yazan iki arkadaşımızın kadrolarını inceleyeceğim. Kendimce, kendi tarzımca önerilerde veya değerlendirmesini yapacağım. Bu tamamen benim kendi tarzım, tarzımca bir yorumlar olacak. Ve tabii ki bunlar e, her menajerin kendi bir yoğurt yiyişi vardır, takım anlayışı vardır. Ona göre de değişir. Siz de bu takımlara yapacağım önerilerden hem benim tarzımı görmüş olursunuz hem de siz de kendinize göre çıkarımlar yapabilirsiniz. Hatta bu videonun altına siz de eğer inceleme isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Takım seviyenizi ve mutlaka bir federasyonda bulunmanız gerekiyor ki sizi federasyondan inceleyebileyim. Çünkü o zaman daha adil bir inceleme olacak. Daha net görebileceğim. Bu videonun açıklama kısmında beni federasyonlardan nasıl bulabileceğiniz yazıyor. Federasyonlardan beni bulun, arkadaşlık isteği gönderin ve yorumlarda takım seviyenizi ve inceleme isteğinizi yazın. Bir sonraki video muhtemelen sezon ortasına doğru olacaktır. Orada da sizin takımınızda değerlendirmiş olurum. Şimdi bu arkadaşlarımızın takımlarına bakalım. İlk sırada on ikinci sırada Smonzy arkadaşımız var. Kendisi geçen sezon hatta Şampiyonlar Ligi'ni aldı. Hatta kimya sınavı vardı. Ben dedim ki sınav geçicidir. Şampiyonlar Ligi kalıcıdır. Sınavın ikincisi tekrar olur. <laughs> Boş ver sınavı, maçı izle ama o tabii ki sınava katılmış. <laughs> O arkadaşı da başarılar. Hem sınavda hem de kupayı aldığı için bu arkadaşımızı da Hüseyin kardeşim. Hem Şampiyonlar Ligi için tebrik ediyorum seni. Hem de sınavında da başarılar diliyorum eğitim hayatında. Ve kardeşim takımın çok düşük yıldızlı takımını ama tabii ki bu seviyelerin menajeriysen gayet normal. Çok yaşlı kadrolar görüyorum ama benim için önemli olan dediğim gibi her zaman şu. Ortalama kalite kaçsa kalecilik ortalaması yüksek olması lazım. Yani bunun ortalama kalitesi yetmiş dört ama ortalama gücü seksen. İdare eder ama yaşlı bir kaleci kardeşim bu çok gelişmez. Bunlara yeni bir, hatta yarın mesela genç oyuncular gelecek akademiye. Bence bu kadro mimarisi açısından ilk önce kaleciye yönelebilirsin. Kaleci çünkü beş altı sezon seni getirir. O beş altı sezon boyunca da diğer mevkileri tamamlarsın. Öyle bir döngüye gidebilirsin.
Defans ortalama yirmi yedi yaşında. Bundan da kurtulabilirsin. on sekizlik al. Hatta daha çok mevkisi de olsun. Yani mevkileri de arttır ki oyun içerisinde değişiklik yapabilirsin. Keza bir bu sırıtıyor. yüzde yetmiş yediye yüzde seksen dört. Bu D M C'en seksen ikiye doksan. Bunları hep geliştirmen lazım. Farklı farklı mevkiler var, vermen lazım. Şimdi kadro dizilişine bakıyorum. Böyle A M L, A M C, A M R oynatıyorsun ama bunu oynatmaya da mecbursun. Yani çünkü M L, M R'n yok. O yüzden bunlara farklı mevkiler de ver. on sekiz yaşında bu. on sekiz yaşındaki bir oyuncu hızlıca mevki alır. Hızlıca özel yetenek de alır. Bunlara çalışabilirsin. Mevki ve özel antrenör, özel yetenek verebilirsin ki maç içerisinde farklı bir taktik yapabilirsin. Yani mesela şu anda senin ben taktiğine baktığımda sen benim rakibim olsan çift forvet çıkarım senin karşına. Orta sahada kalabalık tutarım. Dörtlü de bir savunma yaptım mı tamamen oyunun hakimi ben olurum. Bunları sen de bu arada mesela benim bu taktiğime karşılık cevap verebilmen çok güç olacak. Çünkü A M L, A M C, A M R'm var. Yani bunları çekemeyeceksin. Orada kalmak zorunda. Ee, o yüzden maç içerisindeki taktiksel değişiklikleri de öngörebilmen lazım. Ee, sen burada hangi oyuncunu yıldız olarak görüyorsun da şu on sekizlikler mükemmel oyuncular. Bunları geliştirirsin. Özel yetenek ver. Yani forvet birebir golcü vermen lazım bunlara. Bu çok nanay da şu biraz daha ideal işte. Bu şekilde geliştirebilirsin. Yaşlılardan kurtulmanı tavsiye edebilirim ve gelecekte sen geçtiğimiz yıl, evet, geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi birinci kupanı almışsın. Ona da bir bakayım dedim. Tekrar tebrikler kardeşim. Bence bir kaleci çıkart bu sezonda ve kadrondaki mevkileri de arttır ki maç içerisinde müdahale edebilirsin. Ve on sekizlik çıtır oyuncularına da güzel mevkiler ve özel yetenekler ver kardeşim. Sana başarılar diliyorum, keyifli oyunlar diliyorum, bol eğlenceler, güzel insan, kendine iyi bak. Ve gelelim diğer menajerimize. Diğer menajerimiz Moayad. Bu arkadaş galiba, e, bunun şimdi federasyonu da yok. Suudi kardeşim. Ama federasyonun olmadığı için seni böyle inceleyebileceğim. Bu da nasıl olacak? Şöyle izah edeyim. Örneğin kalitenin yanında yüz yirmi iki yazıyor. Ortalamada ise yüz otuz yazıyor. Ancak böyle bakabileceğim. Eğer bir federasyonun olsaydı seni federasyondan daha rahat görüp bir önceki arkadaş gibi daha rahat inceleyebilirdim. Sadece sana üstünkörü tavsiyelerde bulunacağım. Ee, federasyonun olmadığı için. yüz yirmi iki gücünde yüz otuz normal, ideal.
Ama defansın biraz yaşlı. Defansı biraz daha gençleştirebilirsin. Hemen defansta gene aynı şekilde seksen bir kaliteye bakıyorum. Savunmada ise seksen dört idare eder yani. Ama bu, bu yaştan sonra gelişmeyeceği için de çok bir varlık gösteremeyecek. Özellikle defansında mutlaka katta bu sezon Gençlik Akademisi'nden oyuncu çıkartabilirsin. Çok göze batan bir oyuncu yok. Oyun tarzları mükemmel. Oyun tarzlarını full yapmışsın. Mesela bu güzel. Kalitesi yüz yirmi beş, ortalaması ise yüz kırk yedi savunma olarak. Bu zaten belli yani. Buraya geliyoruz. yüz yirmi üç ideal ortalama. Yani orta saha oyuncuları genelde dengede oluyor. Bu da dengede. Ama şunla şunun arasında bayağı bir fark var gibi. Bu seksen üç. Bu yüz on beş mesela. Yani evet, burada mesela bu oyuncu daha bir gelişmiş gibi. Kesinlikle. Olabildiğince yaşlı oyunculardan kurtulabilirsin. Mevkilendirmen güzel. Mevkilerde böylelikle taktiksel anlamda güzel değişiklikler yapabilirsin. Bu da çok iyi. yüz yirmi dokuza yüz altmış beş. Gayet de güzel gelişmiş ama işte buna keşke böyle A M R değil de S T verseydin ya da M C mi verseydin? Böyle top çalma markajda açılsaydı daha efektif oynardı. Özel yetenek de verebilirdim buna ama yani şimdi ismi Ronaldo olduğu için biraz duygusal bakıyoruz tabii. Salah da kez, keza. Yani hücumcularını güzel geliştirmişsin. Kendi bir ortalama kalitesi düşükken bireysel kaliteleri yüksek. Inzaghi bu biraz yaban kalmış gibi. Diğerleri daha yüksek. Ama bu muhtemelen daha dengeli gelişmiş. Bunun formu daha yüksek olabilir. Çünkü daha dengeli duruyor. Gol ortalaması da bir buçuk ikiye yakın. Bu oyuncun bayağı golcü yani. Güzel. Bu oyuncunun üzerinde durulur. Ama senin bu kadronda ise defans lazım özellikle ve hücum varyasyonları da lazım. Çünkü bunlar yaşlandı artık. Salah'la Ronaldo nereye kadar getirir seni? Biraz soru işareti, her ne kadar yüksek olsalar da. Evet, yüksek olsalar da seni en fazla bir iki sezon daha getirir. Oysa bir oyuncu en az dört beş sezon, beş altı sezon getirecek ki ardından o beş altı sezon içerisinde diğer mevkileri yapabilirsin. Ee, Gençlik Akademisi'nden defans ve hücumcu özellikleri çıkartmanı önerebilirim. Özellikle Salah'ın yerine bir hücumcu. En azından Ronaldo biraz daha gelişir.
Defansta da keza aynı şekilde defansta da bu yirmi sekizlikler artık çok ilerlemeyecektir. Bunların yerine de yeni bir oyuncu düşünebilirsin. Bu sezon, sonraki sezon kaleci çıkartırsın ve orta saha çıkartırsın. Sonra bir forvet daha derken bir bakmışsın beş altı sezonluk döngüde benim takım gibi, benim düşünce anlayışım gibi sürekli, e, on sekizlik oyuncular ve gelişen bir kadroyu görürsün. Diziliş anlamında ise güzel, o göbeği kapatıyorsun. Yani özellikle defans kısmında kapatman iyi ama sen benim rakibim olsan sana üçlü defans çıkarım ve tamamen kanatlardan oynarım. Defansını kanatlara yönlendirdiğimde de ortadan golü bulabilirim. Buradaki tek sıkıntı dörtlü savunmaya dönmem biraz güç olabilir gibi ama bu oyuncun da var. Evet, bu oyuncun o kadar geri yetenekli değil. Bu biraz daha yetenekli. Dörtlü savunmaya da geçebilirsin gerçi. Öyle de durdurabilirsin. Kadro güzel, bir mühendislik var. Bir kadro mühendisliği görüyorum inceden ve bu oyuncuları yaşlı oyuncularından kurtulup genç oyunculara da yöneldiğin zaman baya baya iyi olacaktır. Sana da başarılar diliyorum. Güzel insan. Hatta Salah'ın en çok asist yapan oyuncu olmuş. Sana da başarılar, güzellikler, iyi oyunlar diliyorum. Keyifli oyunlar. Eğer bir federasyonun olduğunda daha rahat izleyebilirdim. Evet kardeşim, senin de kadro incelemem buraya kadardı. Tavsiyelerim umarım işine yarar. Sana da keyifli oyunlar, iyi eğlenceler diliyorum. Ve arkadaşlar siz de kadronuzu bu şekilde inceletmek ve benim değerlendirmemi isterseniz eğer bu videonun açıklama kısmında beni federasyondan nasıl bulabileceğiniz yazıyor. Federasyondan beni bulun, arkadaşlık isteği gönderin ki böyle oyunda arkadaşlar arasında bulabileyim sizi. Ve siz de arkadaşlar bu şekilde yorumlarda da seviyenizi yazın lütfen. Çünkü arkadaş listem bayağı kabarık. Seviyeden sizi daha rahat bulabiliyorum. Seviyenizi yazın, takım adınızı yazın ve bir sonraki kadro inceleme videosu muhtemelen devre arasına doğru olacaktır. En azından önümüzdeki sezon hazırlıkları için siz de devre arasından itibaren başlarsınız. Umarım bu incelemelerim faydalı olmuştur. Yani umarım olmuştur yani. <laughs> Tamamen ben kendime göre değerlendiriyorum. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Her menajerin kendi tarzı var. Oyunu keyifli yapan, eğlenceli yapan da bu zaten. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk bildirim almak isterseniz zili açabilirsiniz. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler arkadaşlar.